Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ata bineceğiz. Bir ata binme serüveni yapacağız. Hayatımda ilk defa ata bineceğim. Arkada şimdi atları topluyorlar. Kafile de orada. Hep beraber şimdi ata bineceğiz. on beş kişilik bir grup var. Buraya gelene kadar içimde hiçbir korku yoktu. Ama şimdi aşırı bir korku var. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar herkese merhaba. İlk defa ata biniyorum. Aşırı keyifli, heyecanlı bir şey. <laughs> Aşırı keyifli, heyecanlı bir şey. Sizin de bu deneyimi tatmanız lazım. Şu an korkuyorum biraz. Atın üstündeyim. Bilmiyorum ileride ne olacak. Bir şeyler oluyor. Birazdan yola çıkacağız. Yolda da biraz çekimler yapacağım. <laughs> Arkadaşım da arkada. Öf, aşırı eğlenceli bir şey ya. Şu an üstündeyken bile böyle relax oluyorum. Seyis birkaç bilgi verdi. Sola çekince sola gidiyor, sağa çekince sağa gidiyor diye. Ama bilmiyorum, şu an hepsini unuttum ya. Umarım güzel bir yolculuk geçer. Keyifli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şu an at üstündeyim. At tintin gidiyor. Allah. <laughs> Yani yavaş gidiyor. Öyle koştuğu olma, koşmadığı için keyifli biraz. Sağa dön kanki. Evet. Zaten eğitimli atlar olduğu için belli bir rotada gidiyor. Kafilenin geri kalanı da bu şekilde. Reis'i çok sevdim ya. Alıp eve götüresim var. İleride kesinlikle at beslemek gerekiyor ya. Aşırı keyifli bir aktivite. Ata binene kadar, yani atları görene kadar çok böyle hiç sıfır heyecandı. Yani ata bineceğiz ne olacak ki falan yürüyorlar diye. Atları gördüğümde böyle bir ürktüm açıkçası. Ama çok eğitimli atlar olduğu için ee, <laughs> böyle yani görünce bir ürküyorsunuz ama binince böyle hani yürüyene kadar bir korku oluyor ama yürüyünce korku geçiyor böyle. Aşırı keyifli bir şey. Abi bunu her ay yapmak gerekiyor ya. İsmi neydi atın ya? Benimki neydi? Unuttum, sormam gerekiyor. Geçen sene Yıldırım'a binmişsin. Benim first time. Oh, yokuş çıkıyor. Yokuş çıkarken eğil demiş. Kamerayı çok sabit tutamıyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Atlar aşırı asil hayvanlar ya. Beyaz atlı prens.
Yalnız at da beyaz geldi, bana denk geldi. Siz seçmiyorsunuz atınızı. Yani az kişi olunca seçiyorsunuz da şu an tur çok kalabalık. Çok kişi var. O yüzden bize seçtirme fırsatı tanıyacaklarını düşünmedim. Bana da beyaz bir at denk geldi. Ben büyük bir at istemiştim. Ne bileyim uzun falan olsun diye. Gayet büyük. Bir de huzur verici yani. İleride zengin olursam ya bu gidişle olacak gibi herhalde. Şaka şaka, olamayacak, imkansız. Ama e- evimde bir at olacak ya, böyle çıkıp dolaşmalık falan böyle. İşte ne bileyim bir köpek bir at bank olması lazım. Bir de kedi. Bugün şeye bakıyorduk. Ee, Bengal kedileri var arkadaşlar. Eğer seviyorsanız internetten bakın. Böyle cidden suyu seven bir kedi türü. Çok pahalı ama aşırı güzel kedi türü ve yani bir gömlek daha zeki normal kedilere göre. Bir de ondan yani köpek kadar büyük bir kedi daha oluyor. Sahibine sadıklığıyla biliniyor. Biliyorsunuz kediler çok sahibine sadık olmaz. Ee, bu aşırı sadık bir kedi türü. Savana kedisi diye. Sanırım vahşi bir kediyle evcil bir kedinin çiftleştirilmesi sonucu oluşmuş. Şu anda Türkiye'de yok. Ee, ilerleyen zamanlarda gelir umarım. Fiyatları yirmi iki bin dolarmış. yirmi iki bin dolar hayatta hiç hayatımda görmedim. <laughs> O yüzden benim için imkansız. Sadece şimdilik bakmakla yetiniyorum. Ama eğer almak isteyen olursa aşırı güzel bir şey yani. Bakın burada kışlık odun biriktiriyorlar. Yan tarafa. Bu odunları yakmak için kullanıyorlar. Kışın burada odun sobası yakmak meşhurdur. Kömür yakılmaz. Herkes odun sobası yakar. Böyle odunları biriktirirler. Böyle konuşalım. Abi beni göreceğinize atı görün abi. At daha karizma yani. Şuna bakar mısınız? Hayvanın asaletine. Böyle bir doğanın içinden gidiyorsunuz. Gerçekten fiyatına değil. Ya fiyatı ucuz. yetmiş beş ila yüz lira arası. O yüzden kesinlikle tercih edin. iki ila üç saatlik bir tur. Ee, işte at üstünde geziyorsunuz. Sıkıcı olur diye düşünmeyin. Gayet keyifli. Ben ilk defa biniyorum. Normalde sevmem böyle aktiviteleri. Ama aşırı keyif alıyorum şu an. Sanırım biri kaskını kaybetmiş. Bu at kaskı. <laughs> Sanırım biri attan düşmüş burada abi. Bu beni korkuttu bir nebze. Ama korkmak yok, yola devam. Keyifli bir video oluyor ya. En azından benim açımdan. İzleyen için nasıl olur hiç bilmiyorum. Ama benim açımdan aşırı keyifli bir video oluyor. Hadi biraz şeyden bahsedelim. At üstündeyken hazır malum konulara değinelim. Neden YouTube'a girdim? Neden YouTuber olmak istedim? Ya da yani YouTuber olmak değil de neden onu bir şeye çarptı. Vallahi ayağa taşa takıldım. Neden YouTube'a girdim? Neden YouTuber olmak istedim? Ya da neden YouTube yapıyorum? Ee, korona nedeniyle işten çıkartılınca uzun süredir işsizim.
İşsizim diye ben de ailemin yanına geldim. Ee, Muğla'da yaşıyorum. O yüzden vaktim çok ve yani gezdiğim yerler gerçekten birçok kişiye ilham olacak yerler. O yüzden ben de bunları videolaştırmak istedim. Çok ucuz yerler de var gittiğim. Gerçekten para verdiğimiz yerler de var. Ama bunlar tam olarak bilinmiyor çünkü para verilmeyen yerin reklamı yapılmaz. E, reklamı yapılmayan yerin de e, bilmeyen biri hiçbir şekilde öğrenemez birilerine sora sora. O da söylerse yani. Ben de bunları videolaştırmak istedim. Ee, güzel şeyler çıkartabileceğimi düşünüyordum. İlk videolarım hiç güzel olmadı. Bunu dürüstçe söyleyeyim. Hiç beğenmedim yani. Kendi videolarımı izlemem dedim. Sonradan montajını kardeşim yapıyordu. Kendim yapmayı öğrendim. Kendim istediğim gibi yapmaya başladım. Ve böylelikle hoşuma gitmeye başladı açıkçası. Ee, kendi yaptığım videolar. Fakat iyi bir kameram olmadığı için güzel videolar çıkartamıyorum. O yüzden de mazur görün. Ya beni izleyenler buraları öğrenmek için izlesin zaten. Yani şu at gezisini, ne bileyim doğasını, nerede ne gezileceğini, ne yeneceğini, neyden keyif alınacağını öğrenmek için izlesinler istiyorum. Biraz da eğlenceli içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Genelde eğlence içeriği paylaşıyorum. İşte bahçede video atmaz mıyım? Atarım ama daha çok böyle yaptığım aktiviteleri, yani kendi gezdiğim yerleri paylaşıyorum. Video çekmek için gezmiyorum. Arkadaşlar turda yaklaşık bir saat geçti. Şöyle çekeyim. Bir saattir atın üstündeyim. Ee, atlar aşırı güzel eğitimli olduğu için ne yaparsanız yapın, yani normal at komutlarını uygusa, uygulasanız da bir öndekinin önüne geçmiyor hiçbir şekilde. Yani, yani gerçekten eğitenler nasıl eğitti bilmiyorum. Umarım işkence ederek eğitmemiştir. Ama gerçekten çok e, iyi eğitimliler. O, onu söyleyebilirim. Buraya gelecekler için e, attan veya hayvana binmekten korkuyorsanız hiçbir şekilde korkmayın. Hiçbir şey gelmeyecek başınıza. Çünkü belli bir hızın üstüne hiçbir şekilde çıkmıyorlar. Seyis emir vermediği sürece de koşmuyorlar. Yalnız gezdiğimiz yerin şu doğasına bakın ya. Ana, patika yoldan aşağı iniyoruz. Patika yoldan aşağı iniyoruz. Bakın. Öndeki birinci at lider seyis. iki, üç. Dengede durmak için geri yaslanıyorsun bak öyle yokuşta. Evet. Dengede durmak için yokuşta geri yaslanıyorsun. Cidden denge veriyor ama yokuşta geri yaslan. Arkadaşlar mola yerine kadar video açmayacaktım ama şu doğa manzarasını çekmek istedim. Yani nerede var böyle bir doğa manzarası diyorum size. Aşağıda çam ağaçları. Hatta burada gerçekten doğa seven insanlar kamp kurabilir. Kamp kurmak için de ideal bir yer. Sapa bir yer. Ne bileyim doğayla yaşamayı ya da doğanın içinde olmayı seviyorsanız tam sizin kaleminiz burası.
Arkadaşlar mola vermediler. Direkt geldik. Ah, yalnız bacaklarımda bir ağrı var. Ata binmek çok yorucu bir aktiviteymiş. Onu öğrendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Ee, yani en azından benim için ilk defa tecrübe ettiğim bir şeydi. Çok keyifliydi. Size de tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.